Merhaba hanımlar, Gül'ün El İşi Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün size filkete ile etol şal yapımını göstereceğim. Bu gördüğünüz şala 2,5 ip kullandım. Uzunluğu 1,5 metre, enini de kendime göre ayarladım. Ben 11 sırada bitirdim arkadaşlar. Siz enini kendinize göre ayarlayın. Bittikten sonra arka alt kısma gelen yere örümcek yaptım. Boyun kısma gelen yeri şu şekilde birleştirdim. Her iki tarafını da bu şekilde de birleştirebilirsiniz. Bunun için benim kullandığım ipim Alize Angora Gold simli 276 315 kodu. Dilerseniz siz de bu ipten kullanabilirsiniz. Bu şal yapımında kullandığım aparatım 6 numara tığ, bir de bu şekilde filkete. Bu aparatı kullanırken aparatımızın ortasından sağ ve sol tarafa ip sarkıtıyoruz. Çünkü birleştirme yaparken kenarlar çok kıvrılıyor. Ben size bir tane göstereyim arkadaşlar. Şu ipsiz hali, birleştirme yaparken çok zorlanıyoruz. Şu da iple birleştirme yaptığım hali. Sağ ve soldan yaptığım birleştirme. Bunda zorlanmıyoruz. Bu arada bu aparatı bulamazsanız evinizdeki şişleri değerlendirebilirsiniz. Bu şekilde bükebilirsiniz. Şimdi şal yapımına başlayalım. İpimizi alıyoruz. Ben ikiye katladım ipimi. Altından da bağladım. Şu şekilde arasından geçiriyoruz. Sağdan ve soldan ipimizi bu şekilde bırakıyoruz. İpimi alayım. İpimi sıkı bir şekilde filketenin etrafına bağlıyoruz.
Arka tarafına geçirelim. Yavaş yavaş başlayalım. Bu taraf ipimizin altından tığımızı geçirdik. Karşıdan aldık. Bir tane zincirimizi çektik. Tığımızı arka tarafa götürüyoruz. Filketemizi çeviriyoruz. Yine ipimizin altından diğer ipimizi alıyoruz. İkisini bir kesiyoruz. Yine aynı işleme devam ediyoruz. İlk başta zorlanacaksınız ama ördükçe kolaylaşıyor arkadaşlar. Arkasından tığımıza geçiriyoruz. Bu taraf önümüzdeki ipin altından ipimizi alıyoruz. İkisini bir topluyoruz. Aynı şekilde 1,5 metre oluncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Birkaç tane daha göstereceğim arkadaşlar. Bu taraf ipin altından diğer ipimizi geçiriyoruz. İkisini bir topluyoruz. Aynı işlem devam ediyoruz. Siz uzunluğunu kendinize göre, enini de kendinize göre ayarlayın. Ben enini 1,5 metre, uzunluğunu 1,5 metre, enini de 11 tane bu sıradan gittim. Boyunluk yapmak isterseniz enini azaltabilirsiniz. Kendinize göre ayarlayın. Bundan sonra da birleştirmeyi göstereceğim. İpimizin bu taraf ipin altından tığımızı gönderiyoruz. Arkadaki ipi alıyoruz. İkisini bir topluyoruz arkadaşlar.
Bu şekilde devam edin. Aradaki modelimiz de çıkmaya başladı. Bu şekilde devam edin arkadaşlar. Parçalarınızı biriktirin. Bittikten sonra birleştirmeye geçelim. Birleştirirken bu arasında götürdüğümüz ipi çıkartıyoruz. Tamamen çıkartmayın. Bir kısmını çıkartın. Buradaki gibi karışmasın arkadaşlar. Şimdi birleştirme yaparken ben beli gördüm. O şekilde birleştirdim. Siz örümcekle de birleştirebilirsiniz. 6'şer tane sayıp yapıyoruz. Tığla da yapabilirsiniz. Ben elimle daha rahat yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane saydım. Diğer taraftan da 6 tane alın. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Bu 6 tane her iki taraftan da sağ altının içinden sol altıyı geçiriyoruz. Şimdi bu işleme sağ taraftan 6 tane yine sayıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 4, 5, 6. Şimdi de sol altının içinden sağ altı geçiriyoruz. Aynı işlemi bu şekilde buradan da devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buradan da Bunu yapıyoruz. Şimdi yine aynı işleme devam ediyoruz arkadaşlar. İp olmadığı için sağ taraftaki çok kıvrıştı. Çok yoruyor bu şekilde. Siz ip geçirmeyi unutmayın arkadaşlar. 1 2 3 4 5 6. 6. Biraz bu birleştirme işlemi zorlayacak ama çok güzel bir şal modeli çıkıyor. Sadece burada zorlanacaksınız arkadaşlar. Yine sol taraftan 6 tane sayıyoruz. 1 2 3 4 5 6. Bu şekilde birleştirip sonuna kadar ilerliyoruz. Şu şekilde belik oluyor. Aynı işlemi ipiniz bitene kadar yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde işlemimize devam ediyoruz. Yine 6 tane, 1 2 3 4 5 6.
Alıyoruz. Buradan 6 tane sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sağ altının içinden sol altıyı yine geçiriyoruz. 6 tane daha sayıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi de soldan sağ altıyı geçiriyoruz. Bu şekilde belimizi örmeye devam ediyoruz. Sıranız bitene kadar bir sağ bir sol, bir sağ bir sol içinden geçirerek modelinizi bitirebilirsiniz. Gül'ün El İşi Dünyası kanalına abone olmayı unutmayın.